Olmadığı için ben oraya da girmek istemedim. Onun kirasını çünkü babam alıyordu. Dedim baba sen burada otur, gerek yok. İç güveysi olarak gittim ama aslında benim çok benimsediğim bir şey değildi. Mine çok ısrar etti. Ailesi bana bu konuda çok ikna edici konuşmalar yaptı. Sen de artık bizim bir evladımızsın. Mine seni çok seviyorum, aramızda hani ayrı gayrı olmaz. Böyle düşünmen bizi üzer gibi o şekilde gittim aslında.
Tabii artık
Çok da isteyerek gitmedim ama sonra tabii çok mutluyduk biz evimizde.
evliliğe karar verdikten sonra hayat müşterek zaten yani. Ha sizin olmuş ha onun olmuş. Bir şey fark etmez yani.
Ya işte Türk erkeğinin hani bir gururu var ya, işte onu da <laughs> ezip geçemiyoruz Ayşegül Hanım. Onu da bir şey yaptık tabii.
Ya saçma değil mi ya? O hani gururu var. Ne yani? Kadının evi var. Yo işte erkeğin evi olmalı. Onda oturalım. Yani neyin gururu? Aşkta gurur mu olur?
Ya aşkta gurur olmaz da şimdi hani bizim toplumumuzun da Ayşegül Hanım hani bazı gelenekleri var şimdi.
Olmaz.
Ben tamam bunu normal karşılıyorum.
Evet, daha çok ataerkil bir toplumuz o yüzden.
Ha, ataerkil bir toplum. Dışarıdan işte bakış açısı çok farklı oluyor. İşte iç güveysi gitmiş, yerleşmiş, ne bileyim dedikodular ayyuka çıkıyor falan, hoş olmayan şeyler söyleniyor. İster istemez aklınıza takıyorsunuz. Ne kadar da umurumda değil diyorsanız maalesef bazı yerde umurunuzda oluyor.
Geldi Mine Hanım.
Geldi mi?
Mesaj geldi. Mine Hanım da araçta ve aşağıdalar. Ben şimdi yanına iniyorum. Tamam. Heyecanlı mısınız? Ellerden. <laughs> Heyecanlısınız.
Onu buraya getirebilecek misiniz?
Getirin. İnşallah.
Ayşegül Hanım, size güveniyorum.
İnşallah. İnşallah Yavuz Bey. Görüşürüz. Mine Hanım,
Merhaba, hoş geldiniz.
siz hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, İyiyim ben de, sağ olun.
Kırmadınız beni, geldiniz.
Sizi çok seviyorum, kırar mıyım? Ne demek?
Çok teşekkürler.
Bir de benden dinleyin istedim.
Evet, çok iyi yaptınız. Çok iyi yaptınız. Programı da izlemeniz ayrıca çok hoşuma gitti.
Aa, tabii ki.
Çok teşekkürler. Evet, hemen anladınız dediniz, eşim göndermiştir. Bir de sizden dinleyeyim Mine Hanım. Yani hani şey de merak etmediniz, kasayı da siz sormadınız. Böyle bir şey var mı yok mu?
Yani tahmin ediyorum aslında.
Ne olduğunu mu?
Evet, ne olduğunu da çok iyi tahmin ediyorum.
Bakmak ister misiniz? Şifresi bu, istiyorsanız bir açın. Bakın.
Tahmin edeceğiniz şey mi? Ne koymuş? Ha. Anısı var herhalde onların.
Evet. Ben Yavuz'un katıldığı turda o sırada onlarla birlikte binmemiştim otobüse. Onlar daha önce binmişlerdi. Beni yoldan bir yerden alacaklardı. Ben de orada köylülere falan hep yardım ederim. Köylülerle birlikte dururum tezgahlarında falan. Beni yoldan bir yerden alacaktı otobüs. Onlar artık otobüse bindiler. Sonra beni yoldan aldılar. Benim de elimde iki tane yeni dünya. O zaman işte mevsimiydi. <laughs> Şimdiki gibi.
Şimdiki gibi.
Elimde iki tane yeni dünya. Otobüse bindim. Biz Yavuz'la göz göze geldik zaten. Daha biner binmez göz göze geldik. Şoföre selam verdim. Sonra mikrofonla alacağım. Hani turunuzun rehberi benim falan diyeceğim. Hatta Yavuz ilk önce çok kızmış hani. Rehberi biz sonra mı alıyoruz? Rehber niye bizden önce binmemiş falan diye gıcık bile olmuş bana yani. Ama sonra beni görünce, benim de rehber olduğumu anlayınca böyle bir dünyası değişti.
Dünya değişmiş.
Aynen. Ben elimdeki yeni dünyaları onun eline vermiştim. Hani tutabilir misiniz gibisine. Mikrofon alacağım, mikrofonla konuşacağım. Çünkü bir elimde de çanta var. Yeni dünyaları ona verdim, mikrofonu aldım. İşte turunuzun rehberi benim Mine falan. Şöyle gezeceğiz, burayı yapacağız, balona bineceğiz falan filan anlatıyorum millete falan. Sonra konuşmam bitti. Yavuz'un yanına oturdum ben. Elinde iki tane, işte benim verdiğim iki tane yeni dünya var. Bir tanesini aldım, ısırdım, yedim. Bir tanesi de onda kaldı. Dedim ki yesenize, niye yemiyorsunuz? Bunlar gübreyle değil, sevgiyle büyütülen yeni dünyalar dedim. O böyle bana bakmaktan yiyemedi zaten. Ben aldım gayri ihtiyar bir tanesini aldım, güzel yedim. Yeni dünyanın anısı buydu.
Güzelmiş.
Ben size en baştan anlatayım Ayşegül Hanım. Bir de beni dinleyin.
Buyurun. Buyurun.
Yavuz benim turuma onun kız arkadaşının, o zamanki kız arkadaşının hediyesiyle geldi. Aslında o zaman benim anlamam lazımdı da işte yani dersiniz ki Mine, yani bu kadar mı gözün kör oldu, bu kadar mı sağır oldun her şeye, nasıl göremedin dersin ama yani eski kız arkadaşı ona tur hediye etmiş. Daha doğrusu ona değil de beraber geleceklermiş. Sonra kızın işi çıkmış, gelememiş vesaire filan anlatmıştır size belki bunları.
Anlattı.
Geldiler, beni görür görmez ben de ondan çok etkilendim. Şimdi inkar edemem. Çok etkilendim, çok hoşuma gitti. Çok enerjisi yüksek, çok tatlı dilli, bakışları çok hoş, çok yakışıklı bir beyefendi idi. Gezi boyunca sürekli bana bakıyordu. Hiç etrafla ilgilenmedi bile. Yani o Kapadokya'nın o güzelliğini bile görmedi. Sürekli benimle ilgileniyor, benimle iletişim kurmaya çalışıyor filan. 4-5 günlük böyle bir turdu. Çok güzel geçti turumuz.
Eğlendik, güldük filan, her neyse. Bu giderken benim telefon numaramı istedi. Hatta dedim ki yani hani arada bir ararım diye düşünüyor herhalde falan dedim ama üstünden bir hafta ya da 15 gün bilemediniz geldi geçti falan neyse. Tekrar geldi tura, ikinci gelişi. İkinci gelişinde biz biraz daha yakınlaştık. Samimiyetimiz arttı. Artık ilişkimiz başladı tabii ikincisinde. Çok güzel zaman geçiriyorduk. Yani sürprizlerle dolu bir adam Yavuz. Çok eğlenceli, çok keyifli bir adam. Birlikte olmaktan inanılmaz keyif alıyoruz filan. Arkadaşlığımız birlikteliğe dönüştü. Biz işte 1,5-2 seneye yakın beraber olduk. Bu arada ben İstanbul'da da evim var. İstanbul'da da oturuyorum. Aslına bakarsanız ben biraz keyfime keder çalışıyordum Ayşegül Hanım. Yani benim maddi sıkıntım hiç yoktu. Ailemden sağ olsunlar güzel gelirim vardı. Benim babam benim üzerime 2 tane arsa, 3 tane ev vermişti. Bir tanesinde kendim oturuyorum. Kira gelirlerim var.
İhtiyacınız yoktu çalışmaya yani.
Asla ihtiyacım yok ama ben sevdiğim işi yapıyorum. Ortamlara giriyorum, değişik insanlarla şey yapıyorum.
Çalışmak iyidir hem de insanı enerji tutar.
Kesinlikle, kesinlikle. Aynen öyle ve hareketli de bir iş zaten, çok güzel bir iş benim işim. Severek yapıyorum. Burada ben de Yavuz'u kazandığımı düşünüyordum. Hani bu işimin de bana verdiği en güzel şey olarak düşündüm Yavuz'u. Çok sevdim, çok aşık oldum. Aramızda yaş farkı vardı bizim. Yavuz benden 3 yaş küçük.
Çok bir şey değil canım.
Yani evet, ben 28 yaşındaydım o zaman. Yavuz 25 yaşındaydı. Yavuz da sorun yapmadı hiçbir zaman. Ben de sorun yapmadım. Gayet güzel giden bir ilişkimiz vardı. 2 sene falan sürdü ilişkimiz. 2 sene sonrasında işte bana evlenme teklif etti. Evlendik.
Nerede teklif etti evlenme teklifi nerede oldu size?
Evlenme teklifi şöyle oldu. Şimdi İstanbul'a dönmüştüm ben. Yılın 6 ayı Nevşehir'de duruyorum. 6 ayı da işte yurt dışı turlarım oluyor, İstanbul oluyor filan. İstanbul'a gelmiştim. İşte bir akşam dedi ki hayatım dedi yemeğe çıkalım seninle dedi. Kız Kulesi'ne gidelim mi filan dedi. Ben o zaman tahmin ettim ama dedim ki ay inşallah dedim bu kadar klasik bir teklif olmaz diye düşündüm ama neyse.
Hep gördüğünüz bir yer falan diye değil mi siz?
Yani hani çok klasiktir ya falan neyse ama tahmin ettiğim gibi oldu. Orada evlilik teklif etti bana.